Herkese yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bu videomuzda sizlere güzel bir videom var. Elimde bir sürü hepsi birbirinden iyi oyunlar var. Ee, son zamanlarda böyle e, cidden ben de artık e, aynı oyunları oynamaktan sıkıldım. Sıkıldığım için ve sizlerin de e, aynı oyunları oynamaktan sıkıldığını düşünüyorum. Eğer aynı düşün, e, düşüncelerimiz aynıysa yorumlarda belirtin. Ve bu videoda sizlere birbirinden değerli ve e, birbirinden keyif verici oyunları tanıtacağım. Umarım video hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce güzel bir beğeni patlatırsanız sevinirim. Bu video içindeki e, oyunlardan hangilerini siz de oynuyorsanız e, kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Ve en sevdiğiniz oyun hangisiydi bu videonun içinde veya oynadığınız e, veya bana önerdiğiniz bir oyun var mı arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Son zamanlarda e, videoları artık sıkı paylaşmaya çalışacağım. E, veya arka arkaya iyi videolar sunmaya çalışacağım. Eğer haftada bir video atamazsam e, sizler onu telafi edip sonraki hafta sizlere arkadaşlar e, iki tane video atmaya çalışacağım.
The world has changed. Surviving will be harder. The journey will be longer.
Her neyse fazla uzatmadan güzel oyunlarımıza, iyi oyunlarımıza geçmeye hemen başlayalım arkadaşlar. İlk sıradaki oyunumuz Hitman Sniper arkadaşlar. Megabyte ise altı yüz ile altı yüz elli civarında bir şeydi. Oyunu size kısaca anlatayım. Ee, şu an fragmanda gördüğünüz gibi oyunun ilk konusu zaten abi suikastçılık. Suikastçılık ve silahınız abi. Silahınız varsa zaten suikastçı oldunuz bu oyunda. Çeşitli kişiler var arkadaşlar. Bu oyunda çeşitli kişileri öldürerek e, ilerleme kay- kaydediyorsunuz. İlerleme kaydettiğiniz zaman görevler zorlaşıyor ve sizlere daha fazla miktarda e, ödül veriyor. Sandık var. Sandıkları açtığınız zaman da e, yükseltme falan yapmanızı öneriyor oyun. İleriki seviyedeki görevler açabilmeniz için. Oyunda pek fazla diyecek bir şey yok abi. Şu an fragmanda gördüğünüz gibi oyun acayip keyif verici. Sizlere indirmenizi tavsiye ederim. Açıklamada arkadaşlar üşenmeden koydum. İndirebilirsiniz. Bol keyifli oyunlar, bol güzel oyunlar arkadaşlar. Bir diğer oyunumuza geçtik arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz Earn to Die iki.
The world has changed.
Oyunda şöyle kısaca size özet geçireyim arkadaşlar.
Surviving will be harder.
Ee, oyunda çeşitli yerlerde e, araba kullanabiliyorsunuz.
The journey will be longer.
Görev tamamladıkça yeni mapler, yeni haritaların e, dizaynları geliyor arkadaşlar. Ve arabanızı yükseltmeniz kesinlikle çok önemli arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi her şekilde yükseltmeniz gerekiyor arabanızı. Çünkü e, ya yakıtınız hızlı bitiyor ya da arabanız hızlı bozuluyor o arkadaşlar. Ondan dolayı sizlere tavsiye ederim yükseltmenizi. Yükseltmeden de gittiğiniz kadar giderseniz çok iyi olur. Her neyse oyunda diyecek bir şey bulamıyorum. Hemen indirebilirsiniz.
Tabii ki açıklamada rahat şekilde bulabilirsiniz de. Shadow Fight ikiden sonra Shadow Fight Arena'ya ne dersiniz arkadaşlar? Oyunu acayip çok sevdim. Ben indirdiğimde abi hayran kaldım. Cidden Nekki'nin e, bütün Shadow Fight serileri acayip güzel. Oyunda abi yüksek grafik modu var. Ultra'yı çıkartabiliyorsunuz grafiklerinize. altmış F P S rahat şekilde oynayabilirsiniz. Ben önceden oynuyordum. Şimdi de oyunu hemen yükleyip bu videodan sonra oynayacağım. Abi Linux var abi artık. Linux'i oynayabiliyoruz. Gördüğünüz üzere tabi şey de geldi arkadaşlar artık. Hmm, e, sanırım görev modları vardı ve e, yükseltme yaptıkça da arkadaşlar rakiplerinizi rahat şekilde alt edebilirsiniz. Tabii ki de yükseltme yapmanız aşırı önemli. Çünkü rakipleriniz bir süreden sonra epik karakterlere sahip oluyor ve tabii ki kazanmanız da zorlaştığı için arkadaşlar rahat şekilde oynayamıyorsunuz. Tabii e, güçlendirme yaptığınız için arkadaşlar rahat şekilde alabilirsiniz. E, Shadow Fight üç, üçte yani Shadow Fight Arena'da şu an e, sanırsam Marcus vardı. Ondan sonra Maymun Kral var. E, daha sonra aklıma gelen ne vardı hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Linux vardı evet, e, zaten Marcus'u çoğu kişi Shadow Fight üçte ve Arena'da Titan olarak biliyor. Her neyse abi görüyorsunuz oyun çok güzel. Shadow Fight Arena indirmenizi tavsiye ediyorum. Linkten ulaşabilirsiniz. Tabii ki de yarış arabalarının olmazsa olmazı ve yarış oyunlarının olmazsa olmazı Asphalt sekizi arkadaşlar bu oyun listesine koydum. Oyunu şöyle kısa şekilde bir özet geçeyim arkadaşlar. Birincisi olarak festivalden rahat şekilde araba alabilirsiniz. Ben de zaten benim eğer Asphalt sekiz videomu izleyenler varsa e, hangi arabaları ücretsiz aldığımı rahat şekilde oradan görebilirsiniz. E, sanırsam arkadaşlar şu an yeni bir festival e, başlamış. Tabi oyunu ben oynamadığım için şu an e, telefonumda maalesef yüklü değil. Şöyle e, yarış modlarını gö- e, sizlere söyleyeyim. Birincisi online mod var. Tabii ki de Asphalt sekiz online olduğu için arabalarınızı arkadaşlarınızla kapıştırıp ödülü alabilirsiniz arkadaşlar. E, ondan sonra çeşit çeşit etkinlikler geliyor arkadaşlar. Motor. Tabii ki de bu oyunda motor da var arkadaşlar. Motorla çeşit çeşit akrobasiler yapıp ekstradan ödül toplayabilirsiniz. Birden fazla daha harita içermektedir. Oyunu açıklamadan indirebilirsiniz. Bol keyifli oyunlar dilerim. Umarım video hoşuna gitmiştir. Hangi oyunları beğendin ve hangi oyunları sen de oynuyorsun bana yorumlarda belirtmeyi unutma. Hangilerini en çok sevdiysen onları da kesin yorumlarda belirtmeyi de unutma. Son zamanlarda arkadaşlar videolar aksarsa çok özür dilerim hepinizden. Kusura bakmayın. Son zamanlarda niye bu kadar çok son zamanlarda diyorsam boş verin. Artık çok fazla video atmaya çalışacağım. Sık sık video gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Umarım videodan keyif almışsınızdır ve video size yardımcı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu günler dilerim. Keyifli oyunlar, iyi eğlenceler.